Evet, geliyor, geliyor.
Eray. Eray.
Evet, seksin bir kere.
Eray. Hadi Eray.
Aa Eray, Eray gel bir daha. Gel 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 gel.
Ama vuracaktı hocam.
Evet.
Değil mi?
Evet. Ayarlamaya çalış kendini, tamam mı?
Eray.
Geliyor.
Eray.
Evet Eray.
Eray.
Vur bakalım.
Eray.
Olsun Eray, olsun olsun. Evet.
Normal.
Kemal de vuruyor. Kemal vurduktan sonra bitiyor.
Hocam nasıl ya?
Evet. Çek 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 çek.
Hocam ben de bitiyor.
Çek, gitti gitti.
Hocam ben de vurabilirim.
Bravo.
Hocam ben de
Arkadaşlar hayır. Kemal'e son bir destek güzel olsun. Haydi bakalım. Yüksek sesle.
Kemal! Kemal!
Haydi Kemal.
Kemal!
Kemal eğer Kemal atarsa Kemal atarsa bir tur daha yapacağız şut.
Kemal at! Kemal! Kemal hadi. Atma.
Evet, hazır mısın Kemal?
Voley o zaman.
Şu diğer top daha iyi. Ona elindekini ver bakayım. Evet Kemal. Haydi bakalım.
Kemal hadi, Kemal hadi.
Kemal atarsa işler değişiyor. Hazır.
Atma. Atma. Kaleci kurtar. Atamadı. Hocam ben de.
Maalesef.